Merhaba arkadaşlar, Hasret'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bol sosuyla, yumuşacık kekiyle sufle tadında lezzetli bir ıslak kek yapacağız. Kek yapacağımız karıştırma kabının içerisine 3 adet yumurta ve 1 su bardağı toz şeker ekleyerek mikserle 4-5 dakika kadar yumurta ve toz şeker köpük köpük olup beyazlaşana kadar çırpalım. Daha sonra sırasıyla 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ekleyip çırpmaya devam edelim. Bu aşamadan sonra bir eleğin içerisine 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 3 yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı un ekleyip kek harcımızın içerisine eleyelim. Tekrar mikserle karıştırmaya devam edelim. Buradaki amacımız kakaonun kek harcının içerisinde topak topak kalmamasını sağlamak. Kakao karışımı kek harcına güzelce karıştıktan sonra kalan bir su bardağı unumuzu da eleğimizin içine alarak kek harcımızın içerisine eleyelim. Un kek harcına güzelce karıştıktan sonra son bir defa spatula ile güzelce karıştıralım. Spatula ile güzelce karıştırdıktan sonra kek harcımızın son hali bu şekilde olacak. Altını yağladığımız orta boy dikdörtgen tepsimizin içerisine kek harcımızı boşaltalım. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika kadar kekimizi pişirmeye bırakalım. Bu arada bir kabın içerisine 1 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 3 yemek kaşığı kakao alarak tel çırpıcıyla çırpalım. Sosumuzu ocağın üstüne alalım. Ocağın üstünde kekimizin sosu kaynamaya başlayınca altını kısıp 3 dakika kadar kaynamaya bırakalım. 3 dakika sonunda ocağın altını kapatalım ve sosumuzun son hali bu şekilde oluyor. Daha sonra pişen kekimize kürdan testi yapalım. Kürdan temizse kekimiz pişmiş demektir. Kekimizi fırından alalım ve istediğimiz büyüklükte dilimler keselim. Sosumuzu dilimlediğimiz kekimizin üzerine gezdirelim. Sosu döktükçe kendini nasıl çektiğini göreceksiniz kekin. Daha sonra dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Buraya kadar videomu izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.